Selam.
Selamlar.
Hoş geldiniz. Amsterdam'da iki artı bir doksan metrekare ev gezeceğiz bugün birlikte.
Kirasını da söyleyeceğiz herhalde.
Kirasını söyleyeceğiz.
Aa, başlayalım.
Başlayalım.
Devam et.
Şimdi bu videoya ilk defa, ilk defa gelenler olacaktır. Ama bizi izleyen ve takip edenler buranın bizim eski oturduğumuz ev olduğunu hemen bilecekler, tanıyacaklar, anlayacaklar.
Anlarlar. Evet.
Bu evde üç buçuk sene, üç üç buçuk sene arası oturduk. Aşırı seviyorduk, aşırı memnunduk. Tam bir fiyat performans eviydi.
Evet.
Ev almasaydık çıkmazdık. Hemen başlayalım.
Hadi başla.
Şimdi burası doksan metrekare en başta söylediğim gibi. Arka tarafta giriş kapısı var. Ee, sağ tarafta hemen küçük bir, buraya hem yıkama odası hem de böyle bizdeki ardiye tarzı bir yer
Şimdi duvarlara bakmayın. Burada duvar kağıdı vardı.
vardı. Bizden çıkarken sökmemizi istediler.
Şöyle göstereyim.
Ee, duvar kağıdı vardı. Yeni duvar kağıdı. Onlar yapacak ya da boyayacaklar. Ee, kombi burada. Şurada şey vardı. Çamaşır makinesi gideri burada. Suyu burada. Burası inanılmaz hayat kurtardı bizim için.
Mont.
Bu duvar, karşı duvar. Burası komple e, raf yaptık biz ve askılık yaptık. Montlar, o rafların üstü nasıl eşya oluyor? Bu ardiye nasıl bir hayat kurtarıcı?
Evet.
Size anlatamam. Temizlik malzemesi, alt tarafa ayakkabılık yaptık, ayakkabılar. Burası olmazsa ne yapardık bilmiyorum.
Bitmiştik.
<laughs> Evet. Hemen devam edelim koridordan.
Hadi.
Bu arada yerleri hemen şöyle kısa bir bilgi vereyim. Biz bu evi tuttuğumuzda yerler betondu. Ee, burada kiralık evler, eğer ilgiliyseniz konuya biliyorsunuzdur. Genelde yerde parke ya da taş olmayabiliyor. Eşyadan sayılıyor burada. O yüzden bu ev eşyasız bir ev ve parkede bir eşya olduğu için biz yaptırdık bu e, üç üç buçuk sene önce. O zaman boştu. E, şimdi biz bir sonraki kiracıyla anlaştığımız için bunları devir ettik. Yoksa aslında ev sahibinin bizden beklediği bunları söküp atmamızdı arkadaşlar.
Bunları sökmüş.
Eğer anlaşamazsanız ya da sıralı kiraya verilmeyecekse, bir ay boş kalacaksa e, bunu söküp atın diyor. İstemiyorum ben diyor.
Çok enteresan.
Enteresan bir konu Hollanda'da ama bunu da yeri gelmişken söyleyelim. Hemen küçük tuvalet. Hollanda'da yine her zaman tuvalet ve banyo ayrı ayrı. yüzde doksan dokuz çok ev gezdik. E, şöyle sen çek bakalım.
Kapağı kapatsaydım.
Bildiğimiz küçük, tertemiz ama şu an.
<laughs> Olsun. Ayıptır. Tamam. Hadi göstereyim ben.
Klasik, küçük minik Hollanda tuvaleti. Ayrı olması da avantaj tabii ki tuvalet ve banyonun yani kullanım olarak. Hemen küçük odaya geldik. Burası iki artı bir.
Şöyle yer değişelim.
Burası yaklaşık on iki metrekare, büyük oda on üç metrekare. Arada bir metrekare fark var. Biz burayı çalışma odası olarak kullandık.
Tam çalışma masasını şuraya.
Şuradaydı.
Burası balkon.
Ee, balkona bakıyor.
Balkona çıkacağız birazdan. Yazın çok güzel oluyordu yemyeşil.
Aynen. Ee, şurada da Kocaman bir gardırop vardı. Ee, şeyi sormuşlar, önceki videolarda taşınma videomuz var bizim, izlemediyseniz ona girin. Taşınma videosunda biz bu dolabı söktüğümüzde buradan küf çıkmıştı. Biz orayı temizledik arkadaşlar, boyandı orası. Öyle teslim edemezsiniz falan diye yorumlara yazdı. Tabii ki öyle teslim edilmiyor. <laughs> Gereken yapıldı, önlemler alındı arkadaşlar.
Hadi devam.
Devam edelim hızlıca. Böyle geniş, uzun, büyük bir koridor var, gayet güzel. Banyoyu görelim. Banyo mesela bu ev için ya gereksiz, lüzumsuz büyük yani bence.
Evet.
Şöyle bir bakalım.
Şimdi tavan, bakın hala kenarlarında şey var.
Ee, evet, tavanlarda böyle bir, buranın havalandırması galiba yetersiz. Ee, buhardan dolayı sürekli böyle bir nem küf gibi bir şey oldu. Ama buraya
Yani boyandı, biz içerideyken boyattık falan ama yok. Sürekli oluyor.
evet çözümü olmadı. En son bize taşınmaya yakın yine oldu. Biz de yaptırmadık. Buranın ev sahibi şirket, detayları birazdan anlatacağım. Bir gerçek kişi değil, bir şirket. Ee, onlar bakmaya geldiği zaman hani bundan siz sorumlu değilsiniz, bırakın biz halledeceğiz dediler.
Yani.
Hani bir sonraki kiracıya kadar bunu halledecekler.
Ama banyonun silikonlarına kadar yenilendi.
Evet, yenilendi, yenilendi arkadaşlar. Banyo silikonları Alper yaptı.
Ben yaptım.
Ee, şey dediler, bunların iyice temizlenmesi lazım ama e, baktık temizlemek daha zor yapmaktan. Hani biz de böyle silip altını kurumasını bekleyip üstüne temiz mis silikon çektik. Valla taşınacak çok şanslı burada bizden <laughs> sonra.
Aynen öyle ya.
Çünkü biz bu evi teslim alırken asla böyle temiz bakımlı almadık.
Rezaletti.
Biz kendimiz nasıl temiz bakımlı yaşadıysak da öyle veriyoruz. Büyük yatak odasına gidelim.
Yani duvarların çoğu boyandı.
Boyandı arkadaşlar, evet. Büyük yatak odası. Evet, bu oda on üç metrekare, bir metrekare daha büyük bir oda. Biz de burayı yatak odası olarak kullandık. Ee, şurada yatak vardı.
Şöyle.
İşte şurada benim şu köşede, karşı köşede makyaj e, masam vardı, aynam vardı. E, şurada bir çekmecemiz vardı bazı eşyalarımızı koyduğumuz. Aslında buraya dolap da konabilirdi. Ama biz koymadık yani. Yeterliydi bizim için diğer taraftaki büyük dolap. Küçük bir sandık vardı burada. Güzel.
Güzel güzel. Kocaman oda ya.
Güzel, güzel bize servis etti. Bayağı büyük. E, dediğim gibi dolap bile alır rahat rahat kapının arkası. E, ama bizim ihtiyacımız yoktu.
Garaja bakıyor.
Orası otoparka bakıyor.
Şurası yeşillik garaj.
Evet.
O zaman saçma sapan bir salonu var buranın.
Devam. Salona gidelim. Salon çok büyük. Ee, burada arkadaşlar salona biz daha çıkmamıştık. Birkaç kişi evi görmeye geldi sonraki kiracı adayları. Salonu gören bütün Hollandalılar şok. Burası diyor ki benim evimden büyük diyor. Ben diyor otuz metrekarede yaşıyorum. Bu salon kırk metrekare çünkü.
Şöyle.
Şöyle perdeleri düzelteyim ben. Vallahi dev gibi salon. üç yıl boyunca tepe tepe kullandık diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle deriz.
Gerçekten kocaman büyük bizim iki yirmi masamız vardı İstanbul'dan getirdiğimiz.
Ev almasaydık çıkmazdık. Bu arada ev turunu da yeni evimizi büyük bir renovasyon.
Onu aldı. Evet, bu arada kanalda iki ev turu daha var. Bir renovasyon öncesi, iki bir de renovasyon sonrası. E, onları da izleyebilirsiniz ev turu seviyorsanız.
Bir de renovasyon serimiz var. Onu unutma.
Tabii ki renovasyon serimiz de var arkadaşlar. E, biz iki türlü de kullandık. Buraya bazen koltuk takımını koyduk, şuraya yemek masasını, sonra değiştirdik. Buraya yemek masasını aldık, oraya koltuk takımını aldık. Ee, çok aydınlık oluyor burasının en büyük avantajı bu. Yani iki büyük cam var.
Evet, hem burada hem burada cam olunca.
Ee, ve güneş bu taraftan doğuyor. O yüzden burası müthiş aydınlık oluyor. Ee, ısıtması çok iyi değil ama bu evin enerji sınıfı C. Ama çok kötü de değil, üzmedi.
Nasıl oldu bilmiyorum ama biz bu evi tutarken C'ydi. Şu an güncel ilanlarda B görünüyor ve arkadaşlar geçen üç buçuk sene içerisinde herhangi bir izolasyon yapılmadı binaya.
Söyleyeyim ben, sallıyorlar. <laughs> Yani burası belki C bile değildi yani biz tutarken ama belki de D'ydi.
Evet abi, camların arasından arada soğuk geliyor yani.
Ama geliyor. Geliyor arkadaşlar, geliyor.
Esiyor bazen.
E, mutfağa gidelim. Böyle salonla mutfağın bir bağlantısı var. Bir de koridora açılan kısmı var tabii ki mutfağın.
Şöyle biz buraya buzdolabı koymuştuk. Ev bizdeki X X large. O bile rahat rahat sığdı.
Rahat rahat sığdı. Burada eşyasız olduğu için buraya buzdolabı yok ama e, bulaşık makinesi, fırın, ocak, e, e, davlumbaz var tabii ki yani.
Enteresan bir şekilde.
E, mutfağı olmayan evlerde duyduk.
Ama mutfağı olmayan evler de duyduk.
O daha çok Almanya'da yaygın ya. Yani burada da var ama e, gene burada iyi kötü bir mutfak hep var yüzde doksan. Kocaman çok güzel bir e, balkonumuz vardı burada. Biz çok kullanamadık açıkçası, değil mi? Kısıtlı kullandık yani.
Hava bize uymuyor çünkü. Yani şöyle göstereyim balkonu.
E, hava bize pek uymadı.
Yaklaşık dokuz metrekare bu balkon.
dokuz metrekare burada, aynen.
Şöyle de dışarıyı görüyor.
Yani biz rahat rahat
Bu o çalışma odası.
küçük oda. Ha.
Bu da mutfak.
Gayet güzel, değil mi?
Evet.
Şimdi gelelim mi can alıcı <laughs> noktalara?
Ee, evet şimdi kaç para? Hadi. Dur geliyorum.
Şimdi arkadaşlar bu ev e, ilana çıktı. Çıktığı günün ertesi gününden itibaren ziyaretçiler gelmeye başladı. Şimdi bu evde farklı olarak e, fiyatı vereceğim ama şunu söyleyeyim. Bir kişi şahıs değil buranın ev sahibi, bir şirket. E, bu da inşaatı yapan şirket. Burada beş altı blok yapmış. Bir tanesini satmamış, kendi kiraya veriyor. Yani bu apartmandaki bütün daireler onun ve kiraya veriyorlar.
E, fiyatı bir beş bin beş yüz altmış euro. Biz hep giderler videosu da çektik. Daha yüksek fiyatlar verdik ama bu burası biraz nasıl söyleyeyim?
Şirket olduğu için şirketlerin regülasyonları var.
Şir-
Belirli fiyatın üstüne çıkamıyorlar.
Evet.
Yan blok aynı ev bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli.
Ya kiraya gidiyor yani normal ev sahipleri.
Aynı ev, birebir aynı ev.
Evet. Tabii şöyle bir şey de var. Bu evde biz mesela üç sene önce başvurduğumuz zaman otuz yedi kişinin arasında kura çekilmişti arkadaşlar. Yani biz de birinci çıkmamıştık, ikinci çıkmıştık.
Evet.
Birinci çıkanın maaş kriteri sağlayamamıştı, biz tuttuk. Yani bunlar böyle istisna durumlar. Yani şans bize güldü. Tabii ki size de neden gülmesin. Şirketin adını verelim. E, aşağıya ben adresini bırakayım.
Evet.
Burası V B N T diye bir şirket. E, göreceksiniz. Ben bu sabah kontrol ettim. Bir ev ilanı çıkıyor V B N T'de. yüz, iki yüz, üç yüz başvuru var. Yani bir evi üç yüz kişi istiyor. Tabii ki şans bize güldü. Size de güle-, gülebilir. E, ama burası Amsterdam'ın gerçek kira fiyatını yansıtmıyor bu fiyat.
Evet, kesinlikle yansıtmıyor.
Yansıtmıyor arkadaşlar yani. Sözleşme burada galiba tam A tipi diyorlar, bilmiyorum ama bir sene minimum oturuyorsun. Bir seneden sonra süresize dönüyor. E, ve sen istediğin zaman bir ay önceden haber vererek çıkabiliyorsun.
Dediğimiz gibi biz ev almasaydık buradan çıkmazdık.
Evet. Bizim zamanımızda bir depozito kira is-, vermiştik. Biz bir depozitomuz var içeride ama şimdi iki depozitoya çıkarmışlar. Değişiklikler var. Onun dışında otuz beş euro bir apartman giderleri var. İşte elektriği, suyu, temizliği falan geliyor apartmana. Bir de tabii zorunlu olarak otopark veriyorlar. Yani senin araban olmasa da olmasa, olsa da olmasa da her daireye bir otopark hakkı düşüyor. Ee, o da ayda yetmiş beş euro ki Amsterdam'da bedava. Yani bulamazsınız.
Bence de. Ben bir tane kiralamıştım. yüz elli euro ödüyordum.
yüz elli euro ödedik biz ikinci arabamız için. Burası nerede hemen onu söyleyelim. New West diye geçiyor burası.
Evet.
M elli miydi?
elli bir miydi?
elli bir miydi?
Tam hatırlamıyorum şu an.
<laughs> Metro. Aynen, çok yani lokasyon olarak Lelylaan'a çok yakın.
Lelylaan çok yakın.
Bir durak Lelylaan'a, e, bir durak merkeze doğru daha yakın, yani bu tarafa doğru. Tren var, metro var, e, otobüs var. Tren istasyonu Lelylaan yürüyerek yedi sekiz dakika. E, burası ulaşım olarak şahaneydi yani.
Muhteşem bir ev ya.
Her yere çok kolay gittik.
Muhteşem. Şu aşağıdan tram iki numara geçiyor.
Merkeze gidiyor.
Merkeze gidiyordun on beş dakikada.
Aynen. E, e, öyle bir taşkınlık, toşkunluk falan filan da olmadı. Hani böyle mahalle tamam yani evet hani çok elit bir mahalle değil ama, e, güzeldi yani.
Güzeldi ya, iyiydi.
Bizim işimizi fazlasıyla gördü. Ben çok mutluydum burada.
Evet. Ben de.
Yani üç, üç buçuk sene müthiş yaşadım.
O zaman videoyu kapatabiliriz.
Kapatalım.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Evet, belki ilerleyen günlerde sürpriz bir ev turları da olabilir.
Evet, geliyor, var var.
<laughs> Evet arkadaşlar, o yüzden ev turu videolarını ve benzer videoları seviyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın.
Sırada.
Yorumlarda buluşalım.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Ben buradayım. Bay bay.